Ne bir ışık ne de bir ses alamadım, veremedim. Dünya yükü üzerimde, doğrulup da kalkamadım. Ağzım burnum taşla doldu, kaynar su ile yoruldum. Azrail gelip gittikçe domuz da mı babam oldu? Altta kaldım, altta kaldım. Göçük oldu, altta kaldım. Yandım Allah diyemeden, çocuklar sokakta kaldı. Altta kaldım, altta kaldım. Göçük oldu, altta kaldım. Yandım Allah diyemeden, çocuklar sokakta kaldı.
Müzikle maden işçiliğinin ilişkisine muhakkak ki korku olmasa da bir tedirginlik var o insanlarda. Dışarıdan bakınca eşi, çocukları, anası, babası, ya bu inşallah bizim oğlana bir şey olmaz gibi. Çünkü çok ağır riskleri olan bir meslek maden işçiliği. Herhangi bir işçilikten çok farklı yönleri var. Yani inşaat işçiliğinden, hammallıktan falan ağır işlerden bile çok daha başka zor tarafları var. Yani can pazarı var işin içinde. Şimdi bu tedirginlik duygusu, göçük olur mu, kalır mıyız altında gibi duyguyu bence kömür işçisi, işçileri hepsi hiçbir zaman akıllarından çıkartmıyor. Onlarla beraber, bu tedirginlikle beraber yaşıyorlar. Beraber aşağı iniyorlar. Çıktıklarında oh bugün kurtulduk, bir şey olmadı duygusundalar gibime gelir. Şimdi bu ağır bir duygusal dışa vurumu da getirebilir. Yani müzikle ama nasıl bir müzik ben örneklerini bilmiyorum. Yani bir maden işçisinin psikolojisini tahmin etmemiz, dışarıdan insanlar olarak tahmin etmemiz az çok olası.
İçinde yaşadığı, kendisini saran tedirginlik havasının dile getirildiği bir müzik düşünürüm. O da illa madenin içinde söyleyecek değil, onu yaratacak değil. Ama çok uzun yıllardan beri bu madencilik olduğu için Zonguldak'ta ki kömür ocaklarında yani bu duygularını, tedirginlik olsun, korkmak da ayıp değil, korku olsun, efendim ikircikli olma hali falan, bütün bunlar müzikle ifade edilmiş olabilir. Yani Zonguldak gibi bir yerde konservatuvarın bulunması çok anlamlı, çok güzel. Fakat <clears throat> Zonguldak'ın yani kömür madeni olayıyla da bütünleşmesi, ona eğilmesi lazım. Yani konservatuvar müzik okulu demektir. Yani İtalyancadan gelmiş, Latince'den gelen bir terim.
Şimdi müzik de her çeşit duyguyu, düşünceyi anlatma ya muktedir, yani yapabilen bir sanat dalı. Bir de şu var, müziğin gücü diğer sanatlardan biraz daha farklı, daha somut. Bir resme bakarak ben ağlayan adam görmedim. Ama bir müzik parçası dinleyince ağlayan çok gördüm. Müzik daha etkileyici, daha somut, daha ruhuna işliyor. Beyne, kalbe gidiyor, direkt giden bir şey müzik sanatı. Öbürleri daha dolaylı, resim mesim işte, kağıt, kalem, boya bilmem ne lazım onlar. Müzik öyle değil, insandan insana doğrudan bir yol. Yani duygu ve düşünceleri ileten bir yol müzik aynı zamanda. Dolayısıyla oradaki konservatuvarın bunun bilincinde olması lazım.
Bir patlama duydun mu? Bir patlama duydun mu? Duydun mu? Gaz birikmiş, toz birikmiş, bir kıvılcım buna yetmiş. Grizu kozluyu titretmiş, titremeyle kuyu çökmüş. Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu? Oy! Ahmet ölmüş, Şaban ölmüş, domuz damcı Musa ölmüş, Yeniceli Recep ölmüş, nakızlar hep nefes kesmiş. Duydun mu? Duydun mu? Oy!
Sabahın er vaktinde kalktım döşekten. Sabahın er vaktinde kalktım döşekten. Yüzüme su vuruvardım, çıktım eşikten. Yüzüme su vuruvardım, çıktım eşikten. Uşaklarımın anacuvazı baktı peşimden. Uşaklarımın anacuvazı baktı peşimden. Serme soğan, ekmek torbam açtım yamadan. Serme soğan, ekmek torbam açtım yamadan. Vurdum yolun tırabına, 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 tırabına. Vurdum yolun tırabına, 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 tırabına.